Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Halil İbrahim Ceyhan sevgilisine çok güzel hediye almış. Hediyenin ne olacağını hepimiz çok merak ediyoruz. Yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyorum değerli izleyicilerim. Umarım tek taş yüzük olur. Sıla Türkoğlu yüzükleri çok sever.